Duruş Haber'den herkese mutlu geceler diyelim. Artık saatler geç oldu. Türkiye saati şu anda saat 23'ü 12 geçiyor. Önemli gelişmeler var. Kritik saatler var sevgili dostlar. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı şu anda Ankara'da Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştüğünü ajanslara düşmeye başladı. Bütün detaylarını sizlerle paylaşacağız. Yayına başlamadan önce sizden ricam arkadaşlar, herkes bir beğeni atabilir mi? Herkes bir beğeni yapsın. Abone olmayan yoldaşlarımız da kanalımıza abone olurlarsa sevinirim. Gecenin bu saatinde karşınızdayız. Önemli gelişmeler olduğu için. Mazlum Kobani de Türkiye saatiyle saat 22'de Ronahî TV'ye katıldı ve orada da son derece önemli açıklamalarda bulunduğunu gördük. Onu değerlendireceğiz. Onu da sizlere aktaracağız. Bildirimimiz herkese gitti mi arkadaşlar? Bildirimimiz herkese gittiyse yavaş yavaş bültenimize başlayalım. Gece haberleri diyelim artık. Artık gerçekten eskiden bir yayın saatimiz <laughs> vardı. Artık saat gündüz fark etmiyor. Gelişme olduğu zaman sizlere aktarıyoruz. Tamam, herkes hazırsa başlayalım sevgili dostlar. İlk önce Mazlum Kobani'den başlamak istiyorum sevgili dostlar. Biliyorsunuz Rojava Özerk Yönetimi yeni bir karar aldı. Suriye bayrağını resmi kurumlarda bugün artık kabul etti. O bayrağı asacaklarını paylaştı. Tabii ki sosyal medyada da Rojava Özerk Yönetimi'ne büyük tepkilerin olduğu söyleniyor. Neden Suriye bayrağını asma gereğini duyuyorsunuz? Kürdistan ala rengi bayrağını asın diyen dile de tepkiler de var. O konuya da değineceğiz ama Mazlum Kobani'nin yapmış olduğu açıklamayı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlar, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani Suriye'deki muhalifleri kullandıktan daha sonra ülke genelinde kullanmaya başlayan bağımsızlık bayrağını kullanan onlar için yeni bir şey olmadığını belirterek biz de Suriye'nin bir gücüyüz. Bu temele dayanarak bayrak kullanma kararı verdik açıklamasında bulundu ve açıklamasının devamı şu şekilde sevgili dostlar. Diyor ki bağımsızlık bayrağı göndere çekmek bizim için yeni bir şey değil. Daha önce de YPG kongresinde bu bayrağı çekmiştik. Şu anda Demokratik Suriye Gücü bünyesindeki güç bu bayrağı kullanıyor dedi. Mazlum Kobani Suriye'nin iç savaşındaki ülke ikiye bölündü. Bir taraf Esad rejimi bayrağı kullanıyor. Birçok büyük bir bölüm de diğer taraf ise Suriye bağımsızlık bayrağını kullanıyordu. Biz gruplar arasında iç çekişmelere katılmak istemedik. Biz kendi bağımsız bayrağımızı çektik ama şu anda durum değişti ve Suriye halkı genel olarak tek bir bağımsızlık bayrağı kabul ediyor diye konuştu. Bağımsızlık bayrağının Suriye halkı için uygun olup olmadığını ilgili olarak da konuşan Mazlum Kobani, Suriye'nin bağımsızlık bayrağı bizim için de uygundur. Çünkü bu bayrak Suriye Arap Cumhuriyeti'ne ait bir bayrak değil. Bu Suriye Cumhuriyeti'nin bayrağı ve tüm bileşenleri de temsil ettiğini dile getirmiş. Demokratik Suriye güçleri bu bayrağı kullanmadaki karara ilişkin konuşan Mazlum Kobani ise bağımsız bayrağını kullanmak doğru bir karar. Çünkü biz Suriye güçleriyiz. Bu temele dayanarak bu kararı verdik açıklamasında bulunmuş Mazlum Kobani. Arkadaşlar saat 22'de Ronahi TV'ye çıktı ve özellikle bu Özgür Suriye ordusunun kolları, işte ona bağlı grupların Rojava bölgesine saldırılarla ilgili de önemli bir detaya değindi Ronahi TV'de. Dedi ki bizimle yani görüşüyoruz, temas halinde girebiliyoruz. Ateşkes için sağlanması için, sivillerin zarar görmemesi için görüşmeler yaptığını ama Özgür Suriye ordusuna, yani Suriye Milli Ordusu'na bağlı grupların yetki bizim elimizde değil, yetki Türkiye'nin elinde olduğunu ve Türkiye'nin bu konuda karar vermesi gerektiğini de dile getirmiş Mazlum Kobani. Dediğim gibi sevgili dostlar, şu anda da Ankara'da Erdoğan'la Amerika Dışişleri Bakanı Blinken, evet, Amerika Dışişleri Bakanı kol görüşme halinde olduklarını da sizlere paylaşalım. Ve Blinken'in Erdoğan'a ne mesaj vereceği de açıklandı. Demokratik Suriye gücünün rolünü kritik durumda olduğunu, yani Demokratik Suriye güçlerin konumunu konuşacakları gelen bilgiler arasında hemen o haberi de sizlere aktaralım. ABD Dışişleri Bakanı Antonio Blinken, Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu'nun Suriye Demokratik Gücüne saldırması üzerine bugün Ankara'ya geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Blinken'le de görüştü. Esenboğa Havalimanı'nda basına kapalı yapılan görüşmede Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Cumhurbaşkanı İletişim Bakanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı Özel Kalem Müdürü ve Büyükelçi Hasan Doğan ile Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay'ın da hazır bulunduğu söylenmiş. Programa göre yine Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan görüşmesi beklenen Blinken, ziyaret öncesi de Ürdün'de yaptığı açıklamanın görüşmelerine ilişkin bilgi verdiğini dile getirmiş. ABD Dışişleri Bakanlığı Blinken açıklamasını paylaştı. Suriye'de ek bir çatışmayı tetiklemekten kaçmak istediğini belirten Blinken devamında şu şekilde konuşmuş. Diyor ki Suriye için daha iyi bir yol görmek istiyoruz. Bunun bir parçası da IŞİD'in tekrar çirkin yüzünü göstermemesini sağlamak olmalı. Bunun olmamasını sağlamak için kritik olan desteklediğimiz Suriye Demokratik Güçleridir. IŞİD'in uzak tutulmasını sağlam kritik rol oynadılar. Ayrıca binlerce yabancı terörist savaşının yıllardır tutulduğu gözaltı tesisi korumak Onlara savaş alanından uzak tutmak, işte tekrar katılmanı engellemek için kritik rol oynadılar. Bu kritik bir görev ve bundan sonra takip edilmesi görmememiz gereken bir görev olduğunu söylüyor. Ve Blinken'e bir gazeteci peki Erdoğan'a verilecek bir mesaj bu mu olacak sorusu üzerine yanıt veriyor. Diyor evet, bu kesinlikle tartışacağımız konulardan biri. Ancak tekrar ediyorum, tüm bu görüşmeler bölgedeki ve bölge dışındaki tüm ülkelerin Suriye halkını ve diktatörlüğünden kurtulması için birleşik bir yaklaşımı bir araya getirmeyi amaçlıyor. Evet, yani Erdoğan'la yapılacak görüşmenin konunun Rojava olduğu, Demokratik Suriye güçleri olduğunu net bir şekilde dile getirmiş. Recep Tayyip Erdoğan da yaklaşık yarım saat önce ABD Dışişleri Bakanlığı kabul ettiğini ajanslara düştü. Şu anda görüşme halinde olduklarını da tekrardan sizlerle paylaşalım sevgili dostlar. Bu da son derece önemli bir haber olduğunu paylaşalım. Evet, bakalım daha da açıklamalar var. Şimdi arkadaşlar gerçekten ilginç şeyler var. Şimdi ben hepinize bir soru sorayım, siz de ona göre cevap verin. Türkiye Devleti'nin anayasasına göre HTŞ bir terör örgütü müdür? Evet, soruyu sorarsanız terör örgütü olarak geçiyor değil mi? Evet, terör olarak geçiyor. Şimdi olayın detayına gelin. Bakın, MİT Başkanı Kalın Şam'da Kolani ve Elbeşir'le görüştü. Yanlış duymadım sevgili dostlar. MİT Başkanı İbrahim Kalın Suriye'nin başkenti Şam'a gitti. Kalın simgesel Emevi Camisi'nde namazı kıldığını belirtti. Kalın'ın HTŞ lideri Kolani ve Suriye'nin yeni atanan Başbakanı Muhammed Beşir'le görüştüğü belirtlendi. Yani İbrahim Kalın terör örgütü şu anda Türkiye Anayasası'na göre HTŞ bir terör örgütü. Terör örgütü lideriyle görüşüyor. Buna ne demeli? Mesela sabahtan akşama gelip bize yorum yapıp troller var ya, bize küfür hakaret eden troller var ya. Buna bir cevabınız var mı? Dışişleri Bakanlığı'nızdan tutun, MİT'te tutun, terör örgütü lideriyle görüşüyor. Ve Şam'a onların yanına gidiyor. IŞİD'den de aranıyordu. Amerika Birleşik Devletleri bu Kolani'nin başına 10 milyon dolar koymuştu. 10 milyon dolar koymuştu. Yani buna gerçekten trollerin, bize hakaret edenlerin bir cevap vermesi gerektiğini söylüyorum. Yani şunu anlatmak istiyorum. Demokratik Suriye güçleri Rojava bölgesi şu anda %40 onların kontrolünde. Kürtlerde mi? Neden Kürtlerde? Size göre o da terörist, o da terörist. Siz Şam'a gidip Kolani ile görüşebiliyorsanız, tırnak içinde diyorum, terör örgütü lideriyle görüşüyorsanız, neden gidip de Rojava'da Mazlum Kobani ile görüşmüyorsunuz?
Sormak en doğal hakkım. Neden Mazlum Kobani ile görüşmekten kaçınıyorsunuz? Yeri geldiği zaman biz hiçbir zaman terör örgütü liderleriyle görüşmeyiz, masaya oturmayız diyorsunuz ama Şam'a gidip konuşuyorsunuz. Kolan ile konuşuyorsunuz. HTŞ lideriyle konuşuyorsunuz. Buna verecek bir cevabınız var mı? Gerçekten soruyorum. Buna verecek bir cevabınız var mı? Ne diyeceksiniz? Dengeler değişti diyeceksiniz değil mi? Peki varsayalım ki HTŞ değil, Suriye'nin tamamı kontrolü Demokratik Suriye güçlerinin eline geçseydi. Sizce Türkiye gidip görüşür müydü? Bence yine görüşmezdi. Daha çok hava saldırısına başvururdu. Şu anda yaptığı gibi sevgili dostlar, şu an yaptığı gibi. Yani kaç yıldır bu sürüyor. Suriye'de kalıcı bir barışın teminatı için bana göre eğer HTŞ lideriyle görüştüyseniz Demokratik Suriye Güçleri lideriyle de görüşebilirsiniz. Mazlum Kobani'yle görüşebilirsiniz. Zaten Mazlum Kobani sürekli çağrıda bulunuyor. Diyor ki biz Türkiye ile iletişim halindeyiz ama birebir iletişim halinde değil. Amerika arabulucu oluyor.